Merhaba, yeni bir kriptoparatr.com altcoin eğitim videosunda karşınızdayız. Bugün hep beraber sıradaki coin'imiz nasıl satın alınır bunu inceleyeceğiz. Kriptoparatr.com Türk yatırımcıları ve girişimcileri için bir sözlük statüsündedir. Gezegenimizde en çok ticareti yapılan, en çok tercih edilen kripto paralar ve altcoin'ler hakkında bilgileri sitemizden bulabilirsiniz. Adım adım satın alma rehberleri, üreticiler hakkında bilgiler hepsi sitemizde mevcuttur. Şimdi hep beraber en iyi kripto para birimleri listemize gidiyoruz. Sıradaki coin'imiz en son Zilika'yı işlemiştik. Şimdi Ravencoin. Çok popüler bir coin'dir kendileri. Ravencoin hakkında bilgi almak isterseniz buraya tıklayabilirsiniz. %20 komisyon indirimiyle Binance üzerinden satın almak isterseniz buraya tıklayıp abone olabilirsiniz. Şu şekilde. Abone olmaya tıkladık. Abonelik ekranı bu şekildedir. 30 saniyede abone olabilirsiniz güvenle. İndirim kodunuz buraya tanımlanmıştır. Eğer bu kod burada değilse kriptoparatr.com adresinde ilgili coin'in sayfasından indirim kodunuzu alabilirsiniz. Bu kodlar ömür boyu geçerlidir. Şimdi abone olalım. Evet, Binance.com'a geldik. Bu adımdan sonra yapmamız gereken ilk şey ilgili belgeleri Binance ekibine ulaştırmak olacaktır. Bunu ne kadar hızlı yaparsanız hesabınız o kadar hızlı onaylanır. Yatırımlarınız, kripto paralarınız güvence altına alınır. Şimdi Ravencoin almak için Türk lirasıyla para yükleyeceğiz Binance'a. Sol kısma geliyoruz. Size en uygun seçeneği seçin. Burada temel para birimleri vardır görmüş olduğunuz gibi. Bitcoin'i seçiyorum ben. 2000 TL'lik Bitcoin almak istiyoruz Ravencoin satın almak için. Buraya tıklıyoruz ve satın alıyoruz. Şu anda aldık. Şimdi Ravencoin'i nasıl satın alacağız? Piyasalar bölümüne geliyoruz. Burada bütün altcoin'ler ve kripto paralar mevcut görmüş olduğunuz gibi. RVN yazdık. Buradan Bitcoin'i seçiyoruz. Ve RVN pazarına geldik. Sağ kısımda ala tıklayıp miktar belirleyip RVN alabilirsiniz. Satarken de sata tıklayıp miktar belirleyip yine aynı şekilde satabilirsiniz. Türk lirasıyla direkt olarak RVN almak isterseniz buraya tıklamanız yeterli. Şuradaki fiyat en son hangi rakamı gösteriyorsa bir RVN'yi, Ravencoin'i o fiyattan alırsınız. İşte her şey bu kadar basit ve kolaydır. Şimdi hep beraber Ravencoin bilgi hanesine tekrar geri dönelim. Kriptoparatr.com'daki bilgi hanesine tıklıyoruz. Burada Ravencoin nedir, proje nedir, arkasında kim vardır, hangi ülke tarafından çıkarılmıştır, nasıl saklanır, bütün bilgilere erişebilirsiniz.
Binance'da kullanabileceğiniz indirim kodları videonun başında bahsetmiştim. Kripto para eğitim videosu ve dünyada en çok tercih edilen, ticarete en çok yapılan kripto paralar, altcoin'ler hakkında çeşitli makalelere yine sitemizden ulaşabilirsiniz. Her videomuzda olduğu gibi size direkt olarak yatırım tavsiyesi veren forum yorumları, YouTube videoları ya da makalelerden uzak durun. Senelerdir bu işin içinde olup paraları tanıyan ve paralar hakkında sadece görüşlerini dile getiren uzmanların görüşlerini kale alın. Bu şekilde daha güvenli ilerlersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.